Bu tür soruları çözmek için etrafta ipucu aramamız lazım. Siz bir dedektifsiniz. Burası da bir olay yeri. Buradaki olay yerindeki gizemi çözmeniz lazım. İpucunu arayalım. Burada bizim yeşilimiz ve sarımız var. Burada da var. Ve hocam burada da var ama bu yeşil sarının üzerinde. Bizimki sarı yeşilin üzerinde. Şuraya dikkat edin. Burası tamam. Sonra burada örüntü var arkadaşlar. Sarıdan sonra ne geliyor? Kırmızı geliyor. Şu parça gözükmesi lazım. Ve sarının üzerinde olması lazım. Sarıdan sonra kırmızı gelen, burası sarı olarak bir parçası burada gözükmesi lazım. D'de var. D'de var. A, C, E elendi. Sarıdan sonra kırmızı geliyordu. Geliyor. D'de geliyor. Ama bizim burada neydi? Kırmızı sarının üzerindeydi ama D'de altında kalmış. Bunu da dedik. Doğru cevap B.